Maşallah var.
Güzel paketlemişler. Bu bizim Casio saatlere benziyor.
Aynısı.
Herhalde orada da bir şarj cihazı var. Garanti belgesi, kullanım kılavuzu.
Bu kadar.
Kutuyu da parçalamasaydın iyiydi. Şöyle kutuyu da gösterelim tekrardan. Ne özellikleri varmış? Hmm, kalp ölçüyor, uyku ölçüyor. Her zaman açık ekranı var. yirmi sekiz gün giden şarjı var.
yirmi sekiz gün şarj süresi.
beş A T M'de su geçirmez özelliği var. Bakalım uzun kullanımda nasıl bir performans verecek. Oo, sensörleri var. Şöyle bir saate bir bakalım. Hafif bayağı. Hiç yok gibi. Bakalım fiyat performans ürünü mü?
Şarj yerini tak.
Aa, mıknatıs da geç, geçirmeli şarj cihazı.
Geçirme.
Zaten ona pek bir ihtiyacın olmayacak. Evet, bir de bileğine tak, bilekteki duruşuna bakalım.
Yanlardan.
Evet, yok gibi değil mi saat?
Yoktan daha çok yok.
Evet, yakıştı da, şık bir görünüm var.
Çok şık. Artık sahibiyim.
Güle güle kullan.
Teşekkürler.
Başka bir videomuzda görüşmek üzere.